Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, bir video çekeceğiz. Bu videomda keçeli kalem ve kuru kalemin aralı, arasın, aralarındaki farka bakacağız. Bu fark zaten çok kolay. Birisi kuru kalem, birisi keçeli kalem. Ee, kuru kalemlerim burada, keçeli kalemlerim de burada. Ee, bir resimden e, iki tane çizdim. Ee, birisini keçeli kalemle, birisini kuru boyayla boyayacağım. Sonra arasındaki çıkan farka bakacağız. Ee, şimdi ilk çizdiğim resimlerin güzelce bir üstünden geçe, geçeyim. O sırada da birazcık sizinle sohbet edelim. Arkadaşlar ben bu sıralar ee, böyle resim videoları çekmek istiyorum bayağı bir sizinle. Umarım resim videoları sizin hoşunuza gider. Çünkü yeni boya kalemim, kuru kalem, keçeli kalem fark etmez yani vesaire. Benim resim de zaten çok hoşuma giden bir sanat. Ee, çok iyi belki yapamıyorumdur. Ee, fark etmez. Ama ben e, e, aklıma bir şey geldikçe deniyorum ya da e, bir şey gördüğüm zaman internette vesaire bir yerde zaten kolay veya iyi bir resimse ben denemeye çalışıyorum. İşte bunu, e, sizinle de bunu konuşmak istemiştim. Kanalıma e, uzun zamandır bir e, video atmıyorum ama atacağım videoların çoğu bundan sonra resimle alakalı olacak. Bazen belki sizinle kırtasiyeye gidip yeni alışveriş yapacağız. Bazen belki daha farklı e, resim çizerken çekeceğim kendimi. E, işte böyle olacak. Şimdi ben resimlerin çizip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi iki resmimi de güzel bir şekilde çizdim. İlk e, çizdiğimi keçeli kalemlerimle boyayacağım. Bir sonrakini ise e, kuru kalemle, sonra en son bakacağız, arasındaki farkı seçeceğiz. Aynı renklerde, aynı tonlarda boyamaya çalışacağım ikisini de. Ama tabii ki de renkler ve boyaların ayrı özellikleri resmi farklı farklı gösterecek. Şimdi hemen başlıyoruz. Mesela arkadaşlar şu kalplerden birini Ee, böyle güzelce boyayabiliriz. Bu arada arkadaşlar bu çok sevdiğim bir marka. Bu kalemlerden de çok hoşlanıyorum zaten. Uçları fırça ucu gibi çok iyi, yumuşak, kaliteli, yani tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Sevdiğim bir e, marka. Zaten kalemlerin türünü de ben genelden seviyorum. Bayıldığım bir set. Ee, benim sizden size gösterdiğim set aslında onlu. Ama on sekizlisi yirmi dörtlüsü de var internette. Ee, uygun fiyata almıştım ben internette. Şimdi arkadaşlar bu son kalan balonu da <laughs> başka bir konudan başka bir konuya bağlamak. Arkadaşlar bu son kalan balonu da şöyle güzel açık bir maviye boyamak istiyorum. Arkadaşlar şu an elimdeki ton, mavi olan ton çok güzel bir ton. Kameradan bazen renklerin tonu iyi belli olmayabiliyor. Ee, bu yüzden söylemek istedim zaten. Şimdi arkadaşlar saçlarını ne renk yapsak? Bence güzel bir renk ol- olan bu kahverengi. Kahverengi, kahverengim zaten çok koyu değil arkadaşlar. Dediğim gibi çok kullanışlı güzel bir set. Uçlarına falan da bayılıyorum. Ee, uzun sürede kullanışlı. Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar kuru boyada boyadığımız dediğim gibi zaten daha farklı olacak. olacak. Çünkü ikisindeki fark şu. Bu e, kurşun kalem aslında. Kurşun kalemin renklisi. E, ama keçeli kalemler daha farklı. Böyle sulu, içindeki mürekkep farklı. Tükenmez kalemdeki mürekkep gibi de değil zaten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar moru çok sevdiğim için kızın tişörtünü mor yapmak istiyorum. Kuru kalemde de aynı renkleri aynı yerlerde kullanacağım. En son renklerin tonlarına e, aynı renkte boyasak bile ne kadar farklı çıkacağına bakacağız. Yani amaç bu aslında. E, işte böyle arkadaşlar. Ayakkabılarını yine sevdiğim bir Renge yeşile boyamak istiyorum. Arkadaşlar onlu setimizin içinde, kalemlerin onlu seti içinde yeşil, sadece koyu yeşil var. Açık yeşil bulamazsınız. Bunun için ya yirmi dörtlüsünden ya da on sekizlisinden bulmanız lazım. Ee, şimdi arkadaşlar benim birinci resmim tamamdır. Elimde ten rengi bulunmadığı için, çünkü renk setimiz onlu, bulunmadığı için kalan yerlerini boyamayacağım. Şimdi kuru kaleme geçelim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kameramız durmadığı için böyle yamuk göstermek durumunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Öbür resmimiz de gözüküyor zaten. Evet, artık böyle çekmek zorundayım. Çünkü arkadaşlar kamerayı sabit bir yere tutamadım. Şimdi bir önceki kızı, kızın balonlarından bir tanesi pembeydi. Ve pembe tonumu bulmaya çalışıyorum. Ama ucunun olmadığını görüyorum. Ve hemen açıp geliyorum. Ve şimdi arkadaşlar e, devam ediyorum. Bir önceki resimden görüyorum ben zaten şu an bir önceki resmimizi. Pembe balon en ortadaydı. Açık bir mavimiz vardı. O, onun yerine ben e, bunu açık mavi bulunduğu için elimde bunu kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar bu kuru kalemleri de seviyorum. Ee, yine kuru kalem lazım olduğunda tabii ki de bunları kullanıyorum. Bunlar da Faber-Castell'in e, serisiydi hatırladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İki tane sarım var. Bu arada arkadaşlar bu kalemler ikili şöyle satılıyor. Neyse. Ee, iki tane sarım var. Ay pardon, kameraya vurdum. İki tane sarım var. Hangisini kullanayım? Şimdi arkadaşlar keçeli kalemlerdeki sarı birazcık koyu gibiydi. Şöyle. Kamerada öyle gözükmüyor ama neyse. Koyu gibiydi. Bu yüzden ben de koyu olan sarımı kullanacağım. Ben zaten e, çok açık böyle parlayan renkleri sevmem. Bu yüzden bence her türlü koyu sarı. Kamerada çok belli olmadığı için sarım koyu, ne kadar koyu olsa da bu yüzden birazcık bastırmak durumunda kalıyorum.
Şimdi saçları kahverengi olan bu kızımızın saçları için çok güzel bir kahverengi tonum var. Açık böyle sanki süt kahvesi gibi. Ee, onu kullanmak istiyorum saçları için. Yine bu süt kahvesi olan rengimi de çok seviyorum. Zaten arkadaşlar on iki kalem var ee, bu seride. Kuru kalemli seride. Ama e, arkasında iki renk bulunduğu için, şöyle iki renkli olduğu için yirmi dört renk on iki kalem olarak biliniyor. Gittiğiniz her kırtasiyede bulabilirsiniz bence. Çünkü Faber-Castell'in çok kolay bulunan e, serilerinden biri bence. Çünkü ben aldığım yerden çok kolay buldum. Ee, ben de kırtasiyeden aldım. Evime yakın bir kırtasiyeden aldım. Siz de evinize yakın kırtasiye varsa bir yerlerde oradan alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim şu an gördüğüm kadarıyla e, çocuğun kıyafeti koyu mor ve benim elimde de iki çeşit mor var. Şuradan hemen ben bir uçlarını deneyeyim. Arkadaşlar bence şimdi şöyle bu koyu bordo. Bu biraz daha iyi bir mor bence. Ben bu yüzden o moru kullanmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar bir arada burada bir sorun oldu. <laughs> Ayak olarak demiştim kötü resim çizdiğimi. Ee, ayak olarak birazcık biri öbüründen büyük oldu. Ama bu resim sonuçta arkadaşlar olduğu kadar çiziyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ayakkabıları yeşildi ama daha büyük bir sorunumuz var yeşilde. Şimdi benim elimde üç, dört, beş tane yeşil var arkadaşlar. Hatırladığınız kadarıyla birazcık koyuydu ayakkabılarının yeşili. Hangisi daha iyi olur? Şöyle koyu yeşillerimi göstereyim. Bu mu daha uygun olur sizce? Yoksa bu mu?
Yani tuttuğumuzda aynı gibi gözüküyor ama kameradan dolayı arkadaşlar. Ben de şu an bu aslında bir su yeşili. Şöyle göstereyim. Bu ise daha iyi gözüküyor benim tarafımdan. Sizin tarafınızdan da öyledir umarım. Şöyle bence bu renk daha iyi. Bu yüzden e, öbür kızımızın da ayakkabılarını o renk yapıyorum. E, şimdi en son karşılaştıracağız. Zaten görüyorsunuz. Bu arada kuru boyayla boyadım da çok özenli boyayamadım. E, şöyle. Özenli boyayamadım. Çok uğraş veremedim. Zaten kamerada yerinde durmadığı için arkadaşlar orada büyük sıkıntı yaşıyorum şu an. Ama boyamamız bitti. Şu an benim elimde ten rengi var. Ama haksızlık olur. Şimdi şöyle keçeli kalemlerde ten rengi yok ama kuru boyalarımda var. Ee, kuru boya boyar keçeli kalem kalırsa eğer haksızlık olur. Her şeyin rengi aynı olmalı. Ama yine de ortaya farklı bir şey çıkar. Arkadaşlar bakın. Bunun detaylarına bakın. Bunun detaylarına bakın. İkisinin arasında bayağı büyük fark var. Sizce keçeli boyayla boyadığımız mı daha güzel olmuş yoksa kuru boyayla mı? Yorumlara yazın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.